Son durumu hakkında bilgi alabilir miyim?
Hı.
İyi misin?
İyi.
Her şey yolunda mı?
Çok.
Çok mu?
Hı.
Hayatla aran nasıl?
İyi.
Hayatın seninle arası nasıl?
Çok da çok.
Çok mu iyi?
Hı.
<laughs> İyi daha o zaman Dursun. Bu siyaset hakkında düşüncelerini alabilir miyim? Dursun.
Ya şundan yaş yaş.
He?
Yaş yaş.
Yaş mı?
Ha şunu yaş.
Siyaset işleri mi yaş?
Ha.
Tayyip Erdoğan'ı sever misin? He?
Hı hı.
Tanıyor musun Tayyip Erdoğan'ı?
Ha.
Sever misin?
Çok.
Kılıçdaroğlu'nu?
Çok.
Meral Akşener'i?
Geldim Hı.
Onu da seviyor musun? Oho Dursun, sen tam siyasetçisin la.
Çok ya.
Herkesi seviyorsun.
Hı.
Olur da birisine işin düşerse diyorsun.
Çok.
<laughs> Dursun, helal olsun lan sana. He?
Hı.
Vallahi helal olsun sana. Hepsini seviyorsun.
Çok ya çok.
Değil mi?
Hı.
O zaman valiyle kaymakamı da seviyorsun.
Hı.
Samsun valisiyle Bafra kaymakamını da seviyor musun? He?
Hı.
Değil mi? Aynen, iyi o zaman Dursun. Hayat sana güzel. Sen bu siyaseti çözmüşsün. Şöyle bir kalp yap da bitireyim. Şöyle bir kalp yap bakayım. He? Tamam. Tamam.